Bugüne kadar Allah'ın varlığıyla ilgili konuları konuştuğuma veyahut da İslam'a yöneltilen sorulara cevap verdiğimi tanık olmuşsunuzdur. Neden Müslümanım sorusuna cevap verdiğimi, ama bugün biraz daha farklı bir konudan gideceğim. Onları zaten evvelden konuştuk. Bu yeni yazdığım kitapta da bir bölüm olacak. Allah sevgisiyle ilgili bir konu. Allah sevgisiyle ilgili iki tane önemli bence düzeltilmesi gerekli husus var. Bunlardan bir tanesi İslam'da Allah sevgisi üzerine konuşmak tasavvufun tekelindeymiş zannedilmesi. Oysa Kur'an'dan çıkan mesajda da bunun önemli bir yeri var. Diğer bir tanesi Hristiyan misyonerler özellikle İslam'ın sevgiden uzak bir din olduğu gibi Allah sevgisini burada da kastediyorlar veyahut da diğer tip sevgileri. Bir propagandaları var. Onun da düzeltilmesinin gerektiği kanaatindeyim. Bunu diyerek sevgiyle ilgili kitabımdaki bölümde olan konuya geçmek istiyorum. Şimdi sevgi kavramını biz farklı şekillerde kullanıyoruz. Yani bazen bir çiçeği sevdiğimizi söylenirken beğenimizi ifade ediyoruz. Bazen işte yemeği sevdiğimizi beyan ediyoruz. Bazense kişilere karşıt ilgimizi, o kişilere verdiğimiz değeri belirtmek için sevgi ifadesini kullanıyoruz. Yani o kişinin bizim için değerli olduğunu, onu başkalarına tercih ettiğimizi ifade etmek için söylüyoruz. Burada sevgi ifadesini özellikle bu son anlamda bilinçli kişilere duyulan his anlamında kullanacağım ve özellikle Allah sevgisi üzerinde duracağım. Felsefede tabii bu konuyu daha Kur'an ayetleri merkezli de ele almam mümkün. İki tane doktorası bu konuda olan Ürdün prenslerinden mesela Gazi'nin bir kitabı var. Bu konuyu böyle daha Kur'an ayetleri çerçevesinde ele almayı düşünenler onu tavsiye edebilirim. İkinci doktorası El-Ezher'den, bir tanesi Cambridge'den. İkisi de sevgi üzerine. Buna benzer tavsiye edeceğim kitaplar var. Belki Mehmet Hocam da ayetle ilgili kısmına sonra temas eder. Ben yine felsefe literatüründe ele alınan ve kendi kanaatlerimden birleşen kısma daha çok ağırlık vereceğim.
Sonra mı temas edeyim ama lazım oldukça mı?
Sonra yani istiyorsan arada girebilirsin hocam. <laughs> Şimdi felsefe tarihinde genelde sevgiler üçe ayrılmıştır. İnsanın aile ve arkadaşlarına duyduğu sevgiler için filia kelimesi, cinsellik ve romantizm içeren sevgiler için eros kelimesi, Allah'a karşı duyulan sevgiyle Allah'ın duyduğu sevgiler için agape kavramı kullanılmıştır.
Burada sevgi kelimesini de özellikle kullanıyorum. Aşk kelimesini kullanmıyorum. Bu bizim kelamcılar, tasavvufçular da bu konuda ayrılmış. Kur'an'da geçen hub kelimesinin daha karşılığı olan, muhabbet kelimesinin karşılığı olan kelime olarak sevgiyi görüyorum, onu kullanıyorum. İşin doğrusu aşk kelimesine yüklenen anlam yanlış bir anlam olmazsa onun da kullanılmasında hata görmem ama daha çok romantik ilişkiler için aşk kelimesi kullanıldığı için, yani Allah'a karşı duyulan sevgi için ben sevgi demeyi aşk kelimesi yerine tercih ediyorum. Kur'an'da geçen işte dediğim gibi hub kelimesinin, Allah için geçen vedut kelimesinin bunun daha iyi karşılığı olduğunu düşünüyorum sevgi kelimesinin. Yani buna detaylı şekilde girmeyeceğim. Sevgi zihinsel bir durumdur, zihinsel bir durumdur. Evrende şu sevgidir diye kırmızı mavi renk gibi göstereceğiniz bir şey yok. Beynimizde oksitoksin gibi hormonlarla sevgi ilişkili olsa da onlara indirgememiz mümkün değil. Yani bir şeyin bir şeyle ilişkili olmasıyla ona indirgenmesi farklı durumlardır. Yani birçok zaman birinci şahıs olarak tanıklıklarımız, yani iç dünyamızda, zihnimizde bildiğimiz şeyler, maddi dünyaya indirgenemeyenler bizim için maddi dünyadakilerden daha da kesindir. Mesela bizim için korkuyu da mutluluğu da maddi dünyaya indirgeyemeyiz ama bizim için bunların varlığı, korkunun, mutluluğun varlığı maddi dünyadaki birçok şeyden daha da temeldir. Bir felsefeci bu konuda işte Descartes'in ünlü düşünüyorum öyleyse varım sözüne nazire yaparak seviyorum öyleyse varım diyerek sevginin insan hayatındaki yerini ifade etmeye çalışmıştır. İbn Sina'ya göre tüm varlık sevgi sayesinde var olmuştur. Allah tüm varlığa içkin şekilde sevgiyi yaratmak suretiyle tüm varlığı sevgi, iyilik ve mükemmelliğin kaynağı olan kendisine yöneltmiştir.